Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir maple karşınızdayım. Temple Run çekmiştim. Şimdi zorlu kaçış çekiyorum. Evet, girelim. Elma. Tek ilgimi çeken o. Ondan sonra bu ne?
Merhaba arkadaşlar.
%10, %20.
Bu arada abone olmayı unutmayın.
Bu arada ben Burak. Bir dakika, ben Burak.
Ben Enes. Ben Enes.
Ben Emre.
Ha, abone olmayı unutmayın demeyi unuttum. Neyse. Tamam, oyun modum güncellenmişmiş. Elma. Ha.
Elma. Aa, elma geldi.
Evet.
<clears throat> Kurallar ne?
Bize sadece 4 tanecik ekmek veriyorsunuz koskoca ömrümüzde ya.
Eliyle blok koymak ve kırmak yasak. Game Mode 1'e geçmeyin. Sadece size verilen aletlerle işlem yapın. İpucu: bazı malzemeleri craft ederek kapıları açabilirsin. Örnek kızıltaş. Kızıltaşsa ben de ilk craft edeceğim, affedersiniz. Hayır. <coughs> Yatak niye gelmedi ya?
Abi biz bu kuralları okuyalım.
Ben yatağımla kaçmak istiyordum.
Aha Ender chest'i var bak.
Bir dakika. Not: sadece kil kırabilirsin. Tamam.
Aa şu turuncu şey kil değil mi?
Tamam, bekle. O ne lan? Neyse tamam, biz burada turuncu kili kıralım. Ama ben yatağımla gitmek istiyordum.
Yatağımızda yürüye yürüye.
Hadi ha.
Ben bir Keloğlan'ın neydi o ya?
Köylü öldürmekten muafiyet yedim ve eski hapishaneden...
Müebbet.
Ha bak, yine yanlış okudum. Kaçmaya çalıştığın için daha güvenlikli olan bu hapishaneye yollandın. Sayfa 2. Hapishane artık neyse. Ancak bu hapishane... Biz hapishanede miyiz, hapishanede miyiz? Tam anladım. Tam anlamadım. Ancak bu hapishane sınır bölgede teröristler tarafından saldırıya uğradığı için aynen boşaltıldı. Beni niye boşaltmıyorsunuz? Kaçmak için en iyi zaman... Niye gülen yüz koyuyor? Bu hapishaneden kaçıp bir an önce kaçıp limana ulaşmalı ve özgürlüğüne kavuşmalısın gemiyle mi?
Biz burada gülüyoruz mu?
Biz nasıl kaçacağız ya? Hala anlamış değilim.
Chest'i aldım. Bunu da aldım.
Liman dediğine göre bir gemi vardır.
Craft, craft, craft. Hadi zeka oyunları. Hadi be.
<laughs> Hadi tamam.
Kırmak yasak.
Aynen.
Ben kıracağım.
Burak kırmak yasak.
Ya o zaman nasıl gideceğim? Dikkat.
Burak bunda kızıltaş yok mu?
Tamam, dikkat. Bir kez ölürsen oyun biter. Sadece bir kere bas.
Bastık.
Bu ne?
Hop. Lan. Ayarlar.
Ne ayarı?
Sadece bir kere bas dedik, bastık zaten şuraya diyor.
Bir killer var mı?
Bastık.
Bastık da.
Killer?
Biz buradan nasıl gideceğiz, ben onu daha anlamış değilim.
Allah Allah.
Ayarlar. Sadece bir kere bas. Dikkat. Bir kez ölürsen oyun biter ama ben onu neden nasıl alamam?
Kırma.
Mutlaka bir açığı olmalı da.
Sandalyelerin altında mı var şu killer hani saklandığı gibi?
Hadi.
Olabilir mi?
Var mı? Ki diyeceğim, kırılmıyor. Gerçi yok.
Oturuluyor bir tek.
Bak kemik koymuşlar. Çakallar ya, baksana. Kemik.
Yok, o oyunun özel bir şeyi var.
Oha, cana bak, maşallah maşallah.
Kırmak istesek kırılmaz ya.
Benden çok canım var abi.
Kıralım ya.
Bu neymiş? Hapishaneden kaçınma.
Kır.
Bir saniye, ben hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Telefona cevap verdik. Ama ben burayı kıracağım var ya. Kıracağım mı? Bir gün kıracağım. Bir gün. O gün bugün.
Köylü sesi geliyor bak.
Onun için kıralım.
Kırmaya çalışınca oluyor. Şu demirleri. Bak sesini aç biraz. Aha, demir kapı var orada. Hadi koş.
Kır ve koş.
Kır ve koş da elimle ben demir kırmaya çalışıyorum.
Köylü var. Köylüler mi terörist acaba? Çünkü köylü sesi geliyor.
Aynen, köylüler bizi tarayacak yakında yani, böyle PKK gibi.
Evet. Biz onları tarayacağız ama.
PKK'lar bunu izliyorsanız hemen videoyu kapatın. Yoksa ben videoda size bayağı bir laf yetiştireceğim.
Çünkü değişeceğiz sizi. Terörist dedikleri.
Oy oy hadi. Heh.
Yuhu kırıldı. Yuhu biri.
Ha bir dakika, bak map'i yanlış yapmışlar. Kırdığımız eşya gelmesi lazım ama gelmiyor.
Ne olacak?
Kızıltaş lambasının bize gelmesi lazımdı orada.
Hı hı, yani biz Kızıltaş lambasının bize geldiğini mi, bizim bu kapıyı açtığımızı söylüyoruz.
Hayal. Ya Emre ne koluma çarpıyorsun ya.
Arkadaşlar tekrar söylüyoruz. Abone olun. Ne olur abone olun. Bir zararınız dokunmaz, abone olun.
Ama faydanız büyük yani.
Evet.
Emre sakın bak bir daha benim koluma dokunma.
Tamam tamam, dokun.
Lan elime nasıl dokunuyor? Hayır bana dokunma.
Dokunuyor.
Kırdım oh.
Bak şurada. Aha.
Burak sağında.
Terörist. Aha.
Barışçıla mı alsak ne?
Aha.
Oo, taş kılıç.
Demek ki kırmamız gerekiyormuş. Değil mi?
O zombi nerede?
Burada bak bir şeyler.
Benim hot chest.
Oo, puan.
Puanlarla.
Buradan hapishane.
Kaçamıyoruz.
Sınır.
Zombi var abi, ben korkuyorum.
Bu ne lan?
Ya öf, kapan ya.
Mapler temple falan diyor.
Allah'ım.
Devam Barışçıla mı alsak?
Yok ya.
Aa.
Zombi sesleri benim sinirimi bozuyor.
Puan.
Köylüyü mü yiyor acaba? Sen ne yapıyorsunuz siz üst katta?
Aa, bulduk.
Bir şey mi yapıyorsunuz ya?
Tövbe tövbe.
Aha.
Bak buradalar.
Kes.
Teröristler, gardiyan.
Gardiyan, gardiyan, gardiyan.
Bunlar Herobrine mı?
İçerideki ne? Gardiyan. Geldim.
Baksana lan.
Evet.
Hayır.
Kafalarına kas takılmış zombi.
Aynen bak köylü zombi.
Kes.
Ya ne gardiyanmışsınız abisi ya.
Şey, köylüleri kurtar. Bence.
Puan.
Puan. Acaba 4 puanla bir şey yapılıyor mu?
Bu ne ki? Merhaba köylü.
Köylüleri kurtaralım mı?
Bunlar şey. Hapishaneye gelmiş.
Kes.
Ulan ne gardiyanmışsınız lan? Siz beni hapse atabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Kes abisi kes. Allah Allah.
Yani bence bunları kurtarmayalım.
Bak biri bana daldı ama.
Aa, şalter.
Anahtar. Yani gideceğiz oradaki hapishane kapısını açacağız.
<laughs> Biz kırdık ki.
Dur.
Ne gerek var?
Hayır, hapishane kapı. Şey, demir kapı. Şurada.
Belki biz onları özürlü.
Bence dışarıda gardiyan var ama. Bu nedir arkadaş ya?
Biz yiyelim.
Çürük et mi verilir?
Bizim ekmekler nerede?
Azıcık insaflı olur ya insanlar.
Bizim ekmekler nerede?
Lan.
Allah seni ne etmeye bırak. Oo.
Ne yapayım ya, ben item kaybetmek istemiyorum.
Kes.
Chest evin orada.
Orada bir şey var.
Vay. Şehirde güzel şehirmiş canım.
Hayır, hapishane şehrin ortasına kurulur mu?
Ya bunlar ne işe yarıyor?
Gel şu kenara.
Bak şurada gardiyan var, gördünüz mü bilmiyorum.
Gardiyan. Gel pisi pisi pisi. Geliyor lan harbi.
Aa bak bir burnuna şey gibi uzamış orada.
Lan?
Ben doğru.
Gardiyan doğdu.
Ben gardiyan spawner.
Gardiyan, gardiyan, gardiyan spawn etti. Anlamışsınız.
<laughs> Anladın mı? Hadi şuradan çık. Görmüyorum.
Aynen orada gardiyan spawner'ı var.
<laughs> Bence başka bir şey.
<laughs>
Adamlar spawner.
İki kişilik gardiyan spawner'ı.
<laughs> Onda ne olduğunu. Ey.
Kırık taş kazıcı. Lan bu bir tane kazar lan. Ben az önce elimle.
Belki örsü kazmamız için yapmışlardır.
Örs. Hadi o. Hadi ismini değiştirelim.
Ne?
Dur bir.
11 levelimiz var, değiştir ya. Arkamda zombi var. Ne, bir yerde var. Tepede var, tepede. Tepeden düştü o çünkü o kadar canı gitmez. Tepeden düşmez. Neyse biz şu sınırı
Kaç.
Hop.
dışı. Hayır şeyin.
Limana koş.
Bir dakika bir. Ya o oyun bu kadar kolay biter mi?
Hoppa.
Bir mantıklı düşünün.
Limana bulaşıya kadar bizim canımız.
Liman öbür tarafta.
Solda.
Okyanusa hiç girme. Aha liman.
Aa.
Ya oyun çok kolaymış ya.
Ne limanı?
Arkandan zombi geliyor.
Ana. Guardian. Guardian spamların nerede pampa?
Neyse biz kaçalım buradan. Haydi haydi.
Yuhuu, limana gidiyorum.
Aa, orada bir tane ev var.
Orası liman mı?
Özgürlüğüme kavuşmaya gidiyorum.
Daha bence gemi daha gelmedi.
Dur.
Yol değil.
Dur. Liman kapısı anahtarı ve normal anahtar.
Liman kapısı.
Gardiyanın anahtarı.
Gardiyan anahtarı. Liman kapısı anahtarı.
Şu.
Bir dakika, şu ne? Ben bunu normal anahtarla açarım lan.
Liman.
<laughs> Allah Allah. O kadar şey gerek mi var?
Gemiye gidip.
Gemiye git şimdi.
Şimdi bir dakika, ben şu liman kapısı anahtarıyla da şurayı bir açayım da. Merak ettim ben.
Bu normal anahtar.
Hop. Puan. Liman anahtarı.
Belki şeyi çalıştırır.
Hop hop hop. Hadi gemiyi çalıştırıyoruz. Herkes yerine gemi.
Hadi şimdi gemiye koşacağım.
Burak bence oyun bu kadar kolay bitmez.
Gemiye uç.
Ya bitti ama.
<laughs> Bence de bitmez.
Yuhuu.
Bence köpek balığı gelecek. Koşalım haydi. Gemi ilerlemiyor ama.
Haydi li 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 li. Abo bu ne lan? Gemi yere kazıklanmış.
Hayır o değil ya.
Yok, arkasındayım.
Başka bir yerde aynen arkada. Ya böyle şey mi yapılır? Gördün mü şunu ya? Çok mantıksız yapmışlar kardeşim.
Lan.
Ben haydi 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 haydi.
Şimdi bizim elimizde liman anahtarı var. Bunda deniz şansı bir var. Belki şansımıza. Belki şansımıza tükürürüz. Belki güzel bir şans gelir. Malzeme. Vay.
Bence tekne.
Denize mi dalacağız?
Aynen denize mi alırız?
Puan. Gemi.
Berkay orijinal.
Puan. Tebrikler, buraya ulaşmayı başardın. Ancak senin için tehlike henüz yeni başlıyor. Bu gemi eşyalarını al ve ikinci limanın bulunduğu şehre kaç. İkinci sayfa. Şehirde birçok polis ve gardiyan olacaktır. Dikkatli olmalısın. Eğer onlara yakalanırsan oyun biter.
Yakalanırsan dediysen. Minecraft'ın sesi kıs ya.
Az önce bir şarkısı.
İşte Minecraft'ın sesi o.
Ha, teknelerle kaçacağız. Ama yemek, aha. En başta bak, bunlar bize boşuna verilmemiş. Bak bu arada akıllılık edip iyi ki o elmayı aldım.
Evet.
Şimdi ikinci limana gideceğiz. Şehir içinden.
Şehir içinde değildir. Nerede?
O şey sınırların içinde ben gördüm o şehri.
Hadi bakalım.
İlerlesene kardeşim ya.
Etrafından dolan.
Hayır dolanmayacaksın, orada şehir var. Oraya gidersin.
İşte şehre doğru gideceğiz.
Aha. Tamam in şimdi.
Yok. İnsan ben geri nasıl çıkacağım? Bak liman şurada.
İkinci liman. Dur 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 stop stop. Aha bir tane daha tekne. Bak.
Biz geçmişte buraya tekneyle gelmedik. Demek ki başka polisler gelmiş, yani kaçak olan.
Aynen. Orada bir tane daha bir şey tekne.
Ne? En sesli konuş.
Psikopat birileri olmuş.
Gardiyan şehre inmeden önce binanın altındaki tünellerden kaçıp metro
Liman anahtarı deniz mi? Tünelden kaçıp metro hattına ulaşman lazım. En yüksek binalarda mutlaka hat vardır.
en yüksek binaya çıkacağız.
Gardiyanlar şehre inecek yani.
Bir bekle.
Bir türlü inecek.
Chestler var.
Bak. Hop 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 hop.
O şey altında da komut bloğu var.
Aa.
Vay cahiller siz.
Çabuk kaç.
En yüksek bina burası. Gir.
Şu. Mu şu. Bak helikopterle.
Aynen, helikopter de var. Belki helikopterden kaçılıyordur. Burak taş kılıcı sana boşuna vermemişler bak kıymetini bil.
Tamam, kimse yok.
Bak, bak kapı yok, kapıya gerek.
Asıl tehlike. Aa, bunu nasıl yapmışlar?
Ben izledim videonu.
Bak orada bir tane kapı var.
Kardeşim hatırlıyor musun o videoyu?
Altında. Hangi? Ha neyse Enes. Biz şimdi buradan gideceğiz.
Evet, bu arada Enes de Emre kardeş, ben arkadaşları.
Yani kanki işte o.
Hem de sınıf arkadaşımız hem arkadaşımız.
Bu neymiş lan?
En yüksek bina Burak.
Burak burada çay kahve içtiğini düşünsene.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
E hani şey?
Bir de en üst bina, en alttan en üste kadar mektup taşıdığını düşünsen.
Arkamda bir şey var.
Bu. Bu ne lan? Böyle mantık olur mu?
Ulan şeref.
Şu chest'i açsana.
Ben unuttum.
Ay le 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 le.
Bina geçti anahtarı. Ne anahtar çıktı lan bunlarda.
Hadi.
Korkuyorum ha. Her katta bir şey var.
Puanların da bir işe yarar.
Her katı bir gez.
Hayır gezme. Direkt sen en tepeye çık.
Lo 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 lo
Chest olabilir ama.
Chest olması önemli değil.
lo.
Onlar anahtar veriyor.
Çok kolaydı.
Ya bu ne ya?
Ay geri zekalı.
O zaman bu bize niye verdi? Kırık taş kazmamız için.
Burak ne yapıyorsun?
Ay yine işte.
Bir aşağı katlarda mutlaka var.
Vardı.
Bakalım. Bir şey yok.
Bir etrafına bakın sanki.
Bakalım. Bir şey yok.
<laughs> Böyle bırak.
Biz böyle kat kat dolaşacağız. O belli.
Bir de ilk katta oluyormuş.
Ya da şu kırmızı ışık taşı olan katta.
Kırmızı ışık taşı mı? Aa, aynen.
O en alt kat olmasın.
Bak. Bu katta bir
Evet, en alt katın.
Sadece bir
şey var.
En alt katın bir üstü.
değişiklik yapmışlar.
En alt katın bir üstü.
Ha, şu sürekli yansın diye yapmışlar.
Arkandan chest bir şey. Eline kılıcını al.
Zaten onu açtık ya.
İnsan korkuyor ya.
Aynen ya. Bir al.
Ben niye korkmuyorum? <laughs> Ama ben de insanım işte.
Sen ne olacaksın?
<laughs> Ya bu
En üst katında.
Al boş.
En üst katında.
nedir abi ya?
Direkt en üst katına çık.
<laughs> Sonra da direkt aşağı. Hadi ya.
Hadi. Çıktım.
Evet.
Aha.
Uhu.
Oha, hapishane var.
Bak.
Oo, ben Tarzan.
Nerede olduğunu bulman lazım. Buradan şehre bir kuş bakışı bak.
Kuş bakışa bakamıyoruz çünkü bu neredeyse en kısası.
Bu başka bir şehir mi ya?
Liman nerede? Bir fikrim var. Görüş açısı nerede? <laughs>
Burak ayarlama ya. O 8 can Phoenix.
O ayarlanabilmesi bir şey. Ayarlanabilen bir şey ki normalde ayarlanmaz.
Aha bak şurada bir yer var.
Ha.
Liman.
Ya da şurada.
Orada.
Ama bizim hatları bulmamız lazım.
Aynen hattan şeyden gireceğiz
Cın cın cın.
Biz
Burak.
Bak hat.
oradaydık çünkü az önce.
Ha, Burak orası liman.
Hayır o.
En üst kat.
Şu olabilir mi şu bina?
Aha alttan girecektik.
Burası neresi? Şurası.
Metro. Metroya fay attı.
Aynen.
En alt katta olur. Biz bunu nasıl düşünemedik?
Aynen metro fay attı.
Ben metronun fay hattını daha ilk defa duyuyorum. En alt katta olacağını daha nereden bileyim?
Burak bir eline biri al.
Koş. Metroya doğru koş.
Aha tavuk.
Tavuk bana dalmaz değil mi? <laughs> Tamam dalmıyor.
Ulan bu şey şehri mi ya? Hayvan şehri bu.
Aynen lan, şehirde insan yerine hayvan yaşıyor.
En azından acıktığımızda. Aha. O
Şuradaki fay metroya git.
Hadi. Hop. Tamam.
Hızlı ol.
Metro nerede?
sağda. Ha orada.
Şurada. Metrodan şehri boşalt.
Hapisten kaçan insan.
Önüne bak. Orada zombiler gördüm.
I am a hapisten kaçan. İşte zombi.
Aha solda var.
Soluna bak.
Bir yer, belki o şeydir.
Fay hattı. Yok, orada komut blok, tüm komutların ayarlandığı yer. Buradan da elektrik gidip geliyor. Bir kıracağım şimdi elektriği.
Girişi nerede la bunun?
Ya şurada. Ya burada ya da arkasında bir yer var.
İnsan korkumayıp oynayınca korkuyor yani.
Biraz sonra babanız almaya gelecekmiş.
Orası bence ayarlandığı yer değil.
Tamam. Ha, ayarlandığı yer değil.
Bence demiştim ama pek tahminim tutmadı gibi. Nasıl çıkacağız biz şimdi oraya, nasıl gireceğiz?
Aa, bak şuradan solda bir yer var bak.
Bence bunun yer altından bir girişi vardı ama. A girişi buldum.
Ya abiciğim siz niye bunu saklamıyorsunuz?
A girişi buldum. A girişi buldum.
Üst giriş. <laughs>
Aha oradan bak hapishaneye mi gidiyor orası?
Hayır lan, hapishaneden kaçış.
Şurası, şurası.
Kırma.
Hapishaneden kaçış.
Bırak arkada bak bir yol var, görmüyor musun?
Tamam. Buradan da girişi var.
Yok.
Belki ışınlanıyoruzdur.
Giriş yok. Giriş yok bir yerden.
Aynen ya şuradan.
Böyle tepeden tepeden dolaşacağız o zaman.
Normalde şehrin altından giriliyordu da biz onu yapmadık işte.
Şehrin altından nereye girecektik bir daha?
Şuranın için
Hop. Bak.
Arkadan.
kolay yol. Biz bunu akıl edemedik.
Hı hı, harika.
Solda bir tane kapı var.
Hangisini bilsek?
Solda kapı var, hayır.
Ne? Gücü aç.
Gücü aç. Oraya koy.
Trink trink.
Şey.
Bup bup.
Açtın.
Bir dakika. Hayır bilmiyorum, bak şurada bir tane kapı var.
Aa, biz niye buradan girişi hiç denemedik? Liman anahtarı, bina geçit anahtarı, liman.
Bina geçti. Bina geçit.
Hepsi aynı zaten. Bir tane daha.
Bina geçidini de koy.
Lan.
Ay ben seni.
Lan.
Geri dön.
Çıkamayacağız.
Geri dön.
Nasıl?
Onu da alamayacağız ki.
Kapı açık.
Biliyorum.
Hem neyse çıkarız.
Hayır.
Hayır Burak.
Ya sadece bir tane şalter alacağım be.
Gerek yok.
Ne Enes, oraya girmeden biz nasıl açacağız?
Aynen gerek. Hem Burak özel anahtar gerekiyor zannedersem onları büyülemiş.
Yo, özel anahtar. Hiçbir alakası yok.
Hadi git.
O güzel görünsün diye. Hadi.
Şuraya bir gelsin bırak.
Yuhuu. Ama çok yavaş hala. Bu mudur lan metro? Ben metroyu hızlı bir şey sanıyorum.
Ben
Metroyu biliyorum da.
bu kadar yavaş olduğunu.
Vay manzara.
Vay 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 manzara.
Ama ben daha önce hiç bilmedim sanırım.
Vay vay manzara. Devam devam manzara. Puf inelim. Play shift ile.
Hop hop.
Aha aldık.
Evet Burak, senin dediğini yapmamız lazım.
Aynen mecburen şalter alacağız.
Hayır, ben bu kapıyı kıracağım.
Hadi kırarsın.
Ay, mouse elimde öyle kırıyor.
Bunlar için alsak çok daha benim için iyi olur.
Şu tahta kazmayla bile daha iyi.
Enes, o zaman biz niye korku map'i indirdik? Allah Allah, Barış'ı alacaksın.
<laughs> Aynen ya.
Ben bunu korkuyorum. O hayır hapishaneden kaçmaya çalışacağım sandım.
Kaçtık ama.
Aynen aynen. Aa, burası devrelerin olduğu yermiş.
Eline kılıcını tut da.
<laughs> Demir kılıç.
Abo, demir kılıç.
Hadi gel kapışalım bebeğim.
Yürü lan gardiyan. Bak bu gardiyanı giydirmeyi unutmuşlar.
Hadi. Kapışalım. Aha.
Hah, craft et.
Aha. Ben sizi şimdi alacağım.
Ne ile, puanlarla mı?
Ne biçim puanlarla mı craft edeceğiz? Ne yapacağız? Anlamadım gitti. Neyse gel sen şu kapıdan bak. Yine orada bir şeyler.
Harikalar ya.
Burada bir tane daha düğme var, mecburen kırman gerek.
Artık böyle kıra kıra gideceğiz. En başından bir de oyunu okuduk yani, sadece kill kırmak var diye. Okuduğumuz odayı da kırdık.
Odayı mecburen kıracaktı. Çıkış yoktu. O kadar. Ancak adamlar şey al geç diye kapıyı açmaları gerekiyor.
3 tane anahtarımız vardı, ikisini boşuna harcadık.
Aha, o düğmeye basınca ölürsün.
Kaçmayı başardım. Artık özgürüm. Ama ben neden bu kadar bir sınır içindeyim? Oh, eski ev. Son.
Bir dakika.
Köylülerim, siz de benim hapsimde misiniz?
Ha orada bak solda yol var bak.
Uy.
Yok. Oradan aç onları da hapsetme. Hem sen de yukarı çıkamazsın.
Yani burayı taştan.
Onlar bana dalacak diye korkuyorum ben şu an. Hop. Ben chest'imi açıyorum. Balıkçı. Sen nesin?
Aslında buna survival çekse güzel olur ha. Bence biraz daha devam ettirelim.
Çoban.
Yok ya.
<laughs> Aynen. Neyse.
Gerek yok.
Ama bunda biz nasıl Survivor çekeceğiz?
Aynen, survival çeksin çok mantıklı.
Korku map'imde Survivor çekmek keyif.
Aynen, çok tuhaf olur. Korku map'inde survival çeken ilk insan.
Ya sandıklarım bomboş.
Aa, zombi gördüm.
Sonu oku bari.
Aynen. Daha sonu okumadım.
Allah Allah. Son. Oynadığınız için teşekkürler. İletişim Skype Skyberg. <laughs> Skype Skyberg.
Ne Türk?
Mine Türkiye teşekkürler.
Abi ne?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Bir dakika, evi biraz daha gezelim.
Uyuyup.
Hadi görüşürüz. Bay bay.